Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Sincar'da Acem oyunu başladı. İran'dan Türkiye'ye karşı P K K'ya can suyu. İran kuzeyinde bir taraftan Türkiye'nin başarılı operasyonları, diğer taraftan Irak ordusunun terör örgütü P K K'ya bağlı Y P Ş'ye yani Sincar Savunma Birliklerine operasyonları terör örgütünü köşeye sıkıştırdı. P K K'nın yardımına ise İran yetişti. T S K'nın İran kuzeyindeki Harkurk, Basyan, Zap, Gara, Metina ve Avaşin gibi terör ve P K K'nın işgal altında olan bölgelere yönelik kapsamlı operasyonu Sincar'ı da harekete geçirdi. Türkiye'nin kritik noktalarda kaydettiği ilerleme sonrası Irak Savunma Bakanlığı bürokratları, Genelkurmay'dan üç general, Irak İstihbaratı, Haşdi Şabi yöneticileri, K Y B ve K D P yöneticileri bölgede P K K ile başlarının da katıldığı gizli bir toplantı düzenledi. Görüşmede Irak Savunma Bakanlığı bürokratları bölgede Y B Ş tabelası altında örgütlenen P K K yönetimine bölgeyi terk edin, aksi takdirde Türklerin yeni hedefi Sincar olacak diyerek dokuz Ekim'de yapılan Sincar mutabakatını hatırlattı. Terör örgütü çekilmeyi reddetti ve kontrol noktalarında başlayan gerilim çatışmaya dönüştü. İran'ın yoğun çabası sonrası taraflar çatışmayı durdurdu. Irak ordusu ele geçirdiği noktalardan çekildi. Sincar'da terör örgütü P K K'ya bağlı Y B Ş unsurlarıyla Irak ordusu arasında çıkan çatışmanın ardından ilçeden yaklaşık yedi yüz ailenin civar şehirlere göç ettiği bildirildi. Gazetemize konuşan Irak Savunma Bakanlığı yetkilisi bölgede yaşananlara ilişkin şu ifadeleri kullandı. Tahran'ın hedefi Sincar'ı Haşdi Şabi'ye teslim etmek. Bununla birlikte Musul, Telafer başta olmak üzere bütün Türkmeneli'de askeri, siyasi, ekonomik ve dini mezhep gücünü artırmak. Diğer yandan da Duhok aksından Türkiye sınırına inmek istiyorlar. Planın anahtar unsuru olan Irak ordusuna entegre edilen Haşdi Şabi üzerinden Türkiye sınırında kontrol sağlamak istiyorlar. Bu yolla da hem Suriye hem de Irak konusunda Türkiye'ye baskı kurmak hedefleniyor ifadeleri kullanıldı.